Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ben bugün ne yapacağım? Bugün menümüzde Arap tavası var. Kıymalı fırında yemek. Çok kolay, çok pratik. Bunun için malzemeler: bir tane soğanım, bir tane domatesim var, bir tane kırmızı biberim var. Birkaç tane de böyle biberim var, köy biberi. Baharatlarım: pul biber, toz biber, karabiber, kimyon, bir kaşık tuz, birer kaşık tatlı kaşığı. Burada da bir 250-300 gram kadar bir kıymam var. Bir de patatesim var arkadaşlar. Ben bu patatesi buzluğa koymuştum. Patatesim çok güzeldi, kıyamadım. Zamanı geçince dedim ziyan olmasın. Bu patatesin de yarısını kullanacağım. İki tane falan yeter ortalama. Burada da bir tatlı kaşığı yemek salçası var. Domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası var. Şimdi malzemeleri söyledim. Yapılışına geçeyim. Biberlerimizi böyle güzel güzel ince ince doğrayacağım. Çalışan arkadaşlar için çok kolay, çok pratik bir yemek arkadaşlar. Malzemelerimi böyle doğradım arkadaşlar. Şimdi kıymamı da buraya koyuyorum. 5-6 diş de sarımsağım var arkadaşlar. Sarımsak doğradım böyle içine. Baharatlarımı koyuyorum. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Yarım çay bardağı suyla da bu salçamı özüyorum. Biraz koyu oldu salçam. Biraz daha su koyayım. Şimdi hepsini güzelce karıştıracağım. Evet. Arap tavamız kızardı arkadaşlar. Mis gibi kokusu geliyor. Şimdi sunumunu yapacağım.
Evet. Yanında cacık, salata, karpuz. Ne arzu ederseniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Beğendiyseniz yorum yapın arkadaşlar. Yorumunuz benim için çok önemli. Yorum yapın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Gerçekten yapıp yemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Sağlıcakla kalın.